Gördüğünüz gibi Red Ball 4 serimize devam ediyoruz. Tam gazla, tam hızla. En son nerede kalmıştık? Bir dakika, reklam girdi. En son 25. bölümde kalmıştık. Orman derinlikleri ve başlıyoruz. En son burada bakın. Aa, yardım etti. Aa gençler, bize yardım etti bu. Aa, bu iyiymiş ki. Ben sana yardım edeceğim. Bu dünyadan kurtaracağım seni. Aa, bu tuşa bak. Yoksa Rıfkı, bu dünyanı yok edecek bir tuş olmasın. Rıfkı, bu dünyanı yok edecek tuş olmasın. Yok abi, olmaz. Por! <laughs> Şaka. Ay, tıkamadık. Bastık. Aha. Hop, zıplıyoruz. Aa, garip garip şeyler var burada. Rıfkı. Evet abi, çok garip garip şeyler var. Rıfkı, iyi misin? İyiyim abi. Zıpla Rıfkı. Oh, oy. Al sana. Gördünüz mü? Aa, bu ne? Kapı kapalı. Bir dakika, düşünmeliyiz. Aha. Abi ben anladım. Ne yapmalıyız Rıfkı? Bunu gönder oraya. Sonra şunu yap. Böyle dur burada. Tamam. Rıfkı, senin kafandan zeka fışkırıyor ya. Evet abi, öyleyimdir. Aç kapını topçuk. Ve geçelim bölümümüzü. Bu ne lan, reklam. Seviye 26. seviye geldik. Aha, zaman makinesi. Bir dakika ya. Burada yıldız mı vardı? Ah, tamam. Hop Rıfkı. Abi çok iyice. Aa, Rıfkı bu ne? Abi YouTuber'lerin en zorlandığı kısım. Rıfkı emin misin? Rıfkı! Rıfkı! Heh. Abi iyiyim de sıkıntı yok. Tamamdır Rıfkı. Söylüyorsan iyidir. Bu ne lan? Orada bir garip bir yer vardı. Bakın. Gençler. Aha. Aa, bu az önce yoktu. Aha, oradan çıkıyorlar. Aha, anladım mantığı. Kardeşim. Ölmeyeyim gençler, ölmeyeyim. <laughs> Ölmeyeyim, daha onu uğraşamam. 27. level'a geldik. Allah. Bak korkuyorum. Gençler yeniden başladım. Canlarımız yeniden gelsin.
Al kafana. Oo, testereler var. İki tane testereler var. Abi çok korkuyor. Bakın ağzım o gibi oldu. Evi kapısı gibi oldu. Oo! Rıfkı. Rıfkı geliyor testere. Abi korkma, sıkıntı yok. Sadece ooo. Tamamdır abi, sıkıntı yok. Başardık. Evet Rıfkı, başardık. Oo, ninja. Tamam. İkiye tek ya, ayıp ya. İkiye tek. Oo, şimdi sen gel. Şa. Şa. Ben ninjadan daha iyi ninjayım ya. Evet abi, biz daha iyi ninjayız. Ninja. Karı ne yapıyorsun burada? Aa, yine bu çıkıyor. Bakayım. Bunlar çıksın. Oba. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sabırlı olmak gerek. Zıplayalım ve altın madalyanı da aldık. Abi bura çok tehlikeli. Ya bir dur Rıfkı. Geçeceğin sadece. Abi çok tehlikeli. Abi! La Rıfkı bak, konuştun öldün, şimdi ben sana bir şapla. Abi tamam. Gençler az önce Rıfkı'nın yaptığını gördünüz mü? Ucuna, tam ucuna gitti, basmadı ya. Ay bir dakika. Al lan, al kafana. Orman derinlikleri çok zormuş. Gel lan bana ya. Aha burası ooo, çok zor. Hayır hayır. Ya abi ne yapayım, yapamadım. Ya Rıfkı ne yapayım birader ya. Oh, bizi çift zıplattı. Bak ya. Geçemez, geçip geliyorum. Ben bu bölümü geçip geliyorum. Çok gençler, tamı tamına yarım saat yapmaya çalışıyorum. Yarım saat demiyorum. 10 dakikada yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum ya. Ya bunlar reklam çıktı, Allah'ım yarabbim. 10 dakikada yapmaya çalışıyorum. Aa, bir dakika. Bunu Aa, Rıfkı sen bir şey anladın mı? Hayır abi, ben bir şey anlamadım. Ya dur. Abi anladım. Ne anladın Rıfkı? Abi şunu iteceğiz ya. Şuradan zıplayacağız. Şöyle zıplayacağız. Aa Rıfkı. Abi sıkıntı yok bak. Bak o düğmeye basacak ve biz geçeceğiz. Rıfkı senden zeka fışkırıyor. Zeka fışkırısı Allah. İki canımız kaldı.
Gençler, bugün bu orman direklerini bitireceğiz. Ben bir alamadım bu yıldızı ya. Bir dakika. Şöyle. Aha. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Abi. Korkma Rıfkı. Rıfkı easy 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 easy. Easy. Al. Rıfkı. Rıfkı. Abi bundan asla edeceğiz. Oh. Rıfkı iyi misin? Evet abi iyiyim. Hayır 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 hayır. Canımız az. Gençler yapamıyorum ya. Hayır abi ninja ki ninja ya. Bak sinirleniyorum ya. Ya nasıl aya çıkıyorum? Oh sonunda be. Boss mu? Bir canla boss'u yenebilir miyiz? Allah sana. Allah sesleri geldi. Bak bak ninja bak, senin işini bitireceğiz. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Deli. Manyak. Allah sana. Hah geldi bir tane testeremiz. Oha iki tane mi? Ne? Abi abi çok zor. Bu boss gerçekten çok zormuş. Rıfkı. Abi. Allah sana. Buradan 3 tane gelse yapamam ya. Arkadaşlar buradan 3 tane gelse yapamam. Abi yapamayız 3 tane gelse. Ah 2 tane geldi. Ne yapıyorsun lan? Öyle deli gibi gelme lan üzerime. Bak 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 bak. Aa benim üzerime atıyor. Allah. Oh tamam. Gel lan buraya. Allah'ın kafana. Gel boss boss boss, senin işini bitireceğim. Burada kafamıza atıyor. Oh, oh ne biçim vurdu. Oha. Sen nasıl? Zıpla. Şöyle bir tane 3 bir canımızdan. Aa bak kafamıza yalıyor. Oha oha. Gördünüz mü, zıplamadı. Bilerek zıplamadı ki vursun bana. O bir canım var.
Gençler. Allah'ım sana. Allah. Ya bir canla. Bir canla yoksa boss'u mu yeneceğim? Bir canla boss'u mu yendim? Bir canla boss'u yendim. Bir canla ve o bir canın da bir canı vardı. Aga. Bir canla boss'u yendim. Ve karanlık fabrika. Aa, gençler, oyun başında hatırlıyorsanız o kareler bu fabrikada yuvarlak topları kare yapıyordu. Şimdi bakalım ne olacak. O şarkısı arka planda değişti. Gel lan buraya. Aa, canlarımız da yenilendi bakın. Allah Allah. Lan lazer. Lan lazerler geldi. Çok zor. Zorlaşacak. Bu ne lan? Evet gençler. Geldik. Bu ne? Oho. Zıpla. Allah Allah. Gel lan buraya. Al lan sana. Zıpla Rıfkı. Aa, abi. Abi çok tehlikeli lazerler var. Rıfkı. Abi saklanıyor burada. Ah. Ah, Rıfkı az kalsın ölecektim. Evet abi geçiyor. Seviye 33'e geldik gençler. Oğlum bu ne lan? Oğlum o bu. Hop çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aa bak bak bizi itmek istiyorlar. Aa bu bölüm zor. Hayır. Oo, biz son anda geçtik. Evet Rıfkıcığım hayır. Aha, bomba, bombacı mülayim. Bakın bombacı mülayim. Ne yapıyor lan bu? Oh bir canımızı götürdü. Patlatıyor. Patlatıyor. Oh son saniye geçtik. Öl lan sen. Ve altın madalyayla geçtik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gençler canımızı yenileyeyim. Bakın canımız geldi. Hop. Oy. Bak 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 Allah sana. Allah ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Allah Allah Allah. Lan zor. Oo, abi çok tehlikeli yerlerden geçiyorsun. Oo. Abi çok iyisin. Biraz böyleyimdir. Aa, lan abi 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 abi. Tamam Rıfkı, iyisin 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 iyisin. Gel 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 gel. Patla öyle. Öyle patlarsın işte. <clears throat> Lan sesim gitti. <clears throat> Sesim gitti. Aa! <clears throat> İn lan aşağıya. Asansör. Aa. <laughs> İşte zıplayınca taşımıyor. Level 37. Aha aha. Aha, ikisi de patladı. Oo, güzel. Aa, pres. Abi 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 abi, ezecekler. Lan bunlar bizi ne yapmaya çalışıyor? Pat. Zıpladık, kaçtık. Bu ne? Bu ne? Aa, geri dönüyor. Ve şimdi abi geçtik Rıfkı. Rıfkı iyisin. Bu ne lan? Gençler, geldik level. Bu levelde geçelim gençler. Videoyu bitireceğim. Oo, abim. İyi misin? Tabii ki de iyi olacaksın Rıfkı. Ne olacaksın peki? Abi bizi ezecekler. Gençler ya, sıfır canımız oldu. Gençler, ben reklam edeyim. Videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.